Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kros Mamo. Bugün sizlerle beraber Gameloop P U B G Mobile nasıl yüz yirmi F P S yapılır onu göstereceğim sizlere. İlk öncelikle arkadaşlar Gameloop'u açıyoruz. Bu arada arkadaşlar, e, yüz yirmi F P S yaparken videoyu dikkatlice dinleyin. Çünkü eksik bir hatanız olursa yüz yirmi F P S olmaz. Ayarlara girdikten sonra model ayarları Samsung S M eksi X dokuz yüz on yapacaksınız. Bir saniye, şunu büyük yapacağız. X dokuz yüz on kaydet dedikten sonra, e, Gameloop'u kapatabiliriz. Gameloop'a sağ tık yapıp buradan dosya konumunu aç. Ondan sonra T X Game Assistant var üstte gördüğünüz üzere. Tıkladıktan sonra U I klasörü var. Ona girdikten sonra arkadaşlar Android Emulator N var. Buna sağ tıklayıp daha fazla seçenek göster, gönder, masaüstü kısa, kısa yol oluştur. Geldikten sonra arkadaşlar buna, e, sağ tıklamanız gerek. Özelliklere gideceğiz. Buradan arkadaşlar eksi V M yüz yazdıktan sonra uygula, tamam diyoruz. Ondan sonra arkadaşlar açabiliriz. Sağ aşağıda zaten Gameloop'un açıldığını görebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar, e, oyuna direkt atmaz. Hani direkt Gameloop'un ku-, e, bazı şeyleri kuru olduğu yere atar. Zaten şimdi göreceğiz beraber. Burası geldi. Burada direkt sizi P U B G'ye atmaz. E, P U B G Mobile'in üzerine tıklayın. Burada kesinlikle tamama basmayın. İptale tıkladıktan sonra oyunumuz açılıyor. Hatta F P S sayacını da açayım. Şu an F P S düşük olabilir. Tam ekran yapalım. Şu an üç F P S falan gösteriyor. Oyuna girince hemen geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şu an yüz yirmi F P S'i yaptık. Ayarlara gidelim hemen. Arkadaşlar şunu unutmayın. Lobiye döndü. Hani lobi ekranında doksan F P S'ten yukarı çıkmaz. Hani yüz yirmi F P S olmaz. Ama savaş alanında yüz yirmi F P S görürsünüz. Bu arada arkadaşlar fan sesleri için özür dilerim. Ee, gördüğünüz üzere buradan ayarlamalar yapabilirsiniz istediğiniz gibi. yüz yirmi F P S oldu arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin.